Özellikle bugün ve yarın için bir uyarı vardı. O da hava sıcaklıklarının kırk derecenin üzerine çıkacağı. Güney Afrika sıcakları geldi. Bugün aslında onun ne demek olduğunu anladık çünkü bunaltıcı bir sıcak yaşanıyor İzmir'de. Bu yarın da devam edecek. Hal böyle olunca serinlemek isteyen vatandaşlar imkanları ölçüsünde bunu yerine getiriyorlar. Yani denize gidebilmek, havuza gidebilmek imkanı var olanlar orayı zaten kullanıyor. Ama oraya gidemeyen çocuklarsa her yıl olduğu gibi aynı manzara karşısındalar. Onlar süs havuzlarında, yani ölümle kulaç atıyorlar.
Kavurucu sıcaklarla birlikte istenmeyen bu görüntüler yeniden ortaya çıktı.
Hava çok sıcak değil mi?
Evet, evet abla.
Ee, evet.
Sıcaktan patlıyoruz abla.
Peki e, şu anda girdiğiniz havuzun çok tehlikeli olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Biliyoruz.
Peki buna rağmen niye giriyorsunuz?
Abla sıcak ya patlıyoruz.
Anne babalarınızın haberi var mı burada olduğunuzda?
Yok.
Yok. Yok abla yok.
Korkmuyor musunuz?
Ne korkacağız ya?
Havaların ısınmasıyla birlikte kentlerdeki süs havuzlarına serinlemek ve oyun için giren çocuklar adeta ölüme meydan okuyor. Uzmanlar bu tehlikeli duruma karşı uyarıyor.
Bahsettiğiniz tesisler elektrik iç tesisleri yönetmeliği kapsamında yapılması gereken tesisler oluyor ama yönetmeliğin de çok günümüz şartlarına uygun olmamasından kaynaklı tam olarak denetlenmiyorlar ve düzenleme maddeleri de bu havuzların tesisatını tam olarak düzenlemediği için genel anlamda büyük eksiklikler içeriyor. Dolayısıyla oralardaki tesisatın uygun olmama durumu olasılığı daha yüksek diğer tesislere göre. Bu durumda da can ve mal kaybı açısından büyük riskler içermekte. Bununla ilgili de özellikle çocukların serinleme amaçlı girdikleri havuzlardan uzak durmaları gerekmekte.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Elektrik Mühendisleri Odası tarafından iki bin beşte uluslararası standartlara uygun olarak hazırlanan Elektrik İç Tesisleri Yönetmeliğini aradan geçen on bir yıla rağmen yayımlamadı. Bu nedenle sağlıklı bir çalışma yürütülemiyor.
Uluslararası standartlarda özel e, süs havuzları için ayrılmış bölümler var. E, bu konudaki can ve mal güvenliği açısından alınacak tedbirleri açıklayan e, İç Tesisleri Yönetmeliğinin de bu standartlar doğrultusunda revizyonu gündemde şu aralar. E, yaklaşık on yıldır bekleyen bir taslak var bakanlıkta. Onun da yayınlanması öncelik olarak tasarım, daha sonra da denetleme aşamalarında bu konuda adım atılmasını sağlayacaktır.
Belediyeler de gerekli denetimler açısından iç açıcı bir tablo çizmiyor. Üstelik birçok havuzun yanında tehlikeli uyarısı bile bulunmuyor. En büyük işse yine ailelere düşüyor.
Hava sıcaklıklarının kırk derecenin üzerine çıktığı şu günlerde tabii ki hepimiz serinlemenin çeşitli yollarını arıyoruz. Ancak özellikle küçük yaştaki çocuklar işte serinlemenin bu tehlikeli yolunu tercih edebiliyorlar. Uzmanlar bu konuda uyarıyor. Hayati tehlikesi olan bu durumdan çocuklarınızı lütfen uzak tutun.
Vatandaşlardan dileğimiz özellikle çocukların bu havuzlardan uzak tutulması konusunda olacaktır. Son derece tehlikeli olan bu ortamlardan çocukların uyarılması hem velilerin hem de öğretmenlerin her kimse bu konuda uyarıcı olmasını diliyoruz.
Bu havuza girmenin tehlikeli olduğunu biliyor musun?
Evet.
Tehlikeli olduğunu bildiğin halde mi giriyorsun? Her an seni burada elektrik çarpabilir, biliyor musun? O zaman havuzdan çıkmanı rica etsek senden. Hadi gel. Gel bakalım. Bir daha girmiyoruz değil mi bu havuzlara? Çok tehlikeli. Söz ver bize.
Dansöz.
Tamam.
Hava sıcaklıkları böyle.